Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 24 Şubat Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Üyelerimize ait bir video arkadaşlar. 6 koşulu bir program var İzmir'de. Birinci koşu saatler 15.30'u gösterdi. Handikap dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. Ben size bu koşuda bir safkanı çok önde tutuyorum. Yani dediğim gibi misli oynamak isteyen arkadaşlara özellikle önereceğim 2 numara Speedy Foot safkanı önermekten yanayım. Kaliteli bir safkan. Arası var ama hazırlıkları müthiş. Binini bir ikilerini dahi gördüm. Bu safkanı özellikle önereceğim. Sıralamamdan çizgi çekip önereceğim arkadaşlar. Özellikle 1 numara Antrio'da ihmale gelmez. 7 numaralı Al Kılıç 3. sıradan önereceğim. 6 numaralı Follow the Leader safkanı da 4. sıradan önereceğim. 5 numaralı Forever Justin, 4 numaralı Zima Blue ve 3 numaralı Dadaş Göl. Tabi çok kural hatası yapmamak adına kapatmaya kadar da gidebiliriz arkadaşlar. 8 numaralı Arslan Kapısı ve 9 numaralı Seraza'yı da ekleyebilirsiniz bu safkanlara. Ben bu ilk koşuyla son koşuyu açıkçası çok manidar buldum yani. Bu 2 numara özellikle Speedy Wood'dan sonra bu grup bana göre çok denkleşiyor. O yüzden bu koşuyu geniş oynayacaksanız eğer misliyi yönelmeyeceksiniz, bu koşuyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise gene Maiden bir yaş 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. Gene bu koşuda bir alternatif bankom var arkadaşlar. Startta kalmadığı takdirde çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. 4 numaralı Deli Alper, Mehmet Kaya idaresinde benim alternatif tekim. Rakiplerinde sıralamasıyla önereceğim. Özellikle 5 numaralı Grand Sun. 3. sıradan 3 numaralı Cashin King. 4. sıradan 2 numaralı Battle Cry diyeceğim ben. 5. sıradan 6 numaralı Hamilton ve 7 numaralı Just Condor. Yani bu koşu Deli Alper'in haricinde açıkçası Deli Alper çok startta kalırsa bu koşu da karakol olur arkadaşlar. Ama ben 3-4 boya razıyım Deli Alper'de. 3-4 boyda gene bu grubu geçmesini bekliyorum. Çok kaliteli bir safkan, kapasiteli bir isim. 98 gün arasına rağmen önereceğim. Hazırlıkları da çok iyi. Ben etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi gelmediği takdirde veya startta çok takıldığı takdirde bu koşu karakol oluyor arkadaşlar. Sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde saatler 16.30'u gösterdiğinde ise şartlı 5 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bankomu önereceğim.
Özellikle son yarışında 1200'ünü 1.20 gibi müthiş bir açık koşu derecesiyle kazandı arkadaşlar. Çok rahat kazandı. Bu pisti de çok iyi yapabildiğini kanıtladı. Hazırlıklarda çok iyi. 3 numara Uzun Mehmet'i Muhammed Mirbilgin'le de uyumu harika. Anneden Dayı Bey Baba Turbo müthiş arkadaşlar. Etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. Yine kazanmaya yakın bir safkan. Benim bankom 3 numara Uzun Mehmet'ten etkili bir yarış bekliyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusu saatler 17'yi gösterdiğinde Osman Kapani koşusu. Kupalı bir yarış. Kısa vade 8 bir yarış. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası gene bu koşuda bir alternatif önereceğim size. Yani son yarışında Kagner'la birkaç yüz metre açıkçası birbirlerini zorlamaya çalıştılar ama tam temposuna ayak uyduramadı Kagner'ın arkadaşlar. Ben gene bu grupta da çok yalnız kaldığını düşünüyorum önlerde. Bir beyaz bayrak aynaya geleceğini düşünüyorum. Mustafa Çiçek idaresinde 4 numaralı Deliver'dan bahsediyorum arkadaşlar. Kulvarda bir çekmiş. Bu mesafede 2.01 gibi de iyi bir derecesi de var. Ben gene bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimali yüksek. Virajı 5 boy önde dönerse kazanır diyorum arkadaşlar. Ama tabi alternatif olarak değerlendirmek isteyen arkadaşlara önereceğim. Rakiplerinin ise özellikle 1 numaralı Kuru Soğan olduğunu düşünüyorum. 3. sıradan da 2 numara El Nino diyeceğim Kadir Tokaçoğlu idaresinde. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Dediğim gibi ama ben Deliver'dan 4 numara Deliver'dan da etkili bir yarış bekliyorum. Umarım yanılmayız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise saatler 17.30'u gösterdiğinde şartlı 4 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası ben size bu koşuda 4 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde gene formda safkan, kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum gene. Ama şartlı 4 mücadele olduğu için benim stilime uymuyor arkadaşlar. Ben yıkmaktan yanayım. 1 numara Robinson'u favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise 4 numaralı Just For All olduğunu düşünüyorum. Mehmet Kaya idaresinde ciddi rakip olur. 3. sıradan 6 numara Dekar Boss da hazırlıkları iyi olan bir safkan. Görkem Özçelik idaresinde bu mesafede de açıkçası 1.26'sı var. Müthiş bana göre arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. Ve son olarak da 2 numara Criminal'dan da bir beyaz bayrak haline gelebilir diye önereceğim. Bir de çizgi çekip gene Mustafa Çiçek deklarası var. 3 numara El Patron'da önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise gene saatler 18.00'ı gösterdiğinde satış 2 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 5 tane önde önereceğim safkan var ama çok geniş oynayanlara kapatmayı da önereceğim arkadaşlar açıkçası. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim son yarışındaki ikinciliği müthiş arkadaşlar. Uzayan mesafe lehine Görkem Özçelik deklaresi de var. 54 kiloda avantajı var. 6 numaralı Daloğlu'nu size favori hanemde önereceğim.
Rakibinin ise özellikle son yarışında dördüncülüğü müthiş Yaşarcık temsilcisi. Anneden de Calısı gibi kaliteli bir safkanın yavrusu Muhammed Mirgin idaresinde 2 numaralı Solomon'dan da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat, hazırlıkları iyi. Bu safkanı da rakip olarak önereceğim. 3. sıradansa gene çok bir türlü toparlamamadı ama bu grupla da baş edebilecek kalitesi var arkadaşlar. 1 numaralı Koca Muğlalı da önereceğim. 4. sıradan 7 numaralı Fırat'ın Öfkesi arkadaşlar. Bu safkanda Tamer'in oğlu temsilcisi etkili bir yarış gelebilir. 5. sıradan 5 numaralı Meryem C. 6. sıradan 4 numaralı Ünlü Amcan'ı da ayırmamaktan yanayım. Ama tabi dediğim gibi kural hatası yapmamak adına ben burada 8 numaralı Nehir'in oğlu ve 3 numaralı Dimaska'yı da geniş oynayanlar kapatsın diye önereceğim. Bu koşu açıkçası vasat bir koşu. Satış bir mücadele arkadaşlar. Yani çok da iyi yarışta her yarışını aynı koşamayan safkanlar arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz iyi koşuyorlar, bir bakıyorsunuz farklı koşabiliyorlar. O yüzden bu koşuyu ben kapatmaya kadar önereceğim. Umarım yanılmam yani bu koşuda da etkili bir sürpriz de gelir. Bizi de yanıltmamış olur. Faydalı oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. İzmir'de başarılarımız mevcut. Ve gene bir İzmir programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.